İyi akşamlar dostlar, arkadaşlar. Bugün Cemaş Döküm Sanayi'den bir haber geldi. Değişik bir haber. Hisseyi ucuza satacağız dediler. Hisse tavan oldu. Hemen grafiğe geçmeden önce bir habere bakalım nedir ne değildir diye. Haber iki Nisan iki bin yirmi beş sabahleyin sekiz elli sekiz geçe geldi. Seans açılmadan önce kamu aydınlatma platformuna Işıklar Enerji ve Yapı Holding A Ş'den ilişkili taraf işlemleri diyor. Pay alım satım diye kısa bir özet. Bağlı ortaklığımız Işıklar İnşaat Malzeme Sanayi ve Ticaret A Ş'nin yirmi sekiz Mart iki bin yirmi beş tarihli yönetim kararı toplantısında şirketimizin aktifinde bulunan kırk yedi milyon sekiz yüz elli bin adet Cemaş Döküm Sanayi, Cemaş paylarının, yani burada arkadaşlar e, konu Cemaş payları, onu söyleyelim. Tamamı Borsa İstanbul A Ş'nin toptan alış ve satış işlemine ilişkin uygulama usulü esaslarının yediye bir payları borsada işlem gören ortakların dahil oldukları aynı grup içerisinde ve grup içi ortaklar arasında yapılacak pay alış ve satışlarına şirket yönetimi el değiştirmesine yol açmayacak şekilde tanımlanan baz fiyat olan geçmiş on iş günü boyunca oluşmuş ağırlıklı ortalama fiyatların ortalamasına artı eksi yüzde yirmi uygulanarak bulunan fiyat aralığı içinde üç lira yirmi sekiz T L birim fiyattan toplam yüz elli altı milyon dokuz yüz kırk sekiz bin T L bedelle Işıklar Holding A Ş'ye satılmasına karar vermiştir. Bakın arkadaşlar, hissenin Cuma günkü kapanış fiyatı üç lira yirmi sekiz kuruş ve bugün tavan yaptı bakın arkadaşlar. Yani hissenin aslında şirket diyor ki benim için üç lira yirmi sekiz kuruş yeterlidir, gayet güzeldir diyor. Gerçi kendi iştiraklarıyla ilgili bir alış satış ama hisse bir anda tavana oturdu. Yani düşük fiyattan satılmasına rağmen tavana oturdu. Yani yukarı doğru zıpladı diyelim. Peki grafiğimize baktığımız zaman arkadaşlar neler görüyoruz? Grafiğe baktığımız zaman bir defa bakın şu tepe noktalarına baktığımız zaman arkadaşlar kabaca üç lira yetmiş iki kuruş civarını geçtikten sonra hissenin hızlı bir şekilde eğer hacmi artarsa, ki bakın artmaya da başlamış, artmaya devam ederse arkadaşlar hedefimiz beş lira on kuruş civarı gözüküyor. Tabi buraya yüzde yüz gelecek anlamını taşımıyor bu. Birkaç ihtimal var işte, bir defa hacmin artması ki hacim gerçekten ciddi anlamda artıyor. Ve buralarda arkadaşlar biraz durulması lazım. Eğer buradan üç lira yetmiş iki kuruştan geri dönmezse üç lira yetmiş iki kuruşun üzerine kapatırsa inşallah hedef az önce bahsettiğimiz nokta olarak beş lira on kuruş civarına bir hedefe gitme ihtimali var. Bakın ihtimalden bahsediyoruz sadece. Kesinlikle bir durum söz konusu değildir. Alım satım kararı kendinize aittir. Bu sadece haberin yoklaması. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.